Herkese selamlar. Ben Jin. Arkadaşlar dereceli maçtayız. Clint aldım. Bugün Clint oynayacağım.
I'll make sure today.
Clint bu metada yani kalması zor bir şampiyon. Zaten e, kaldığı gibi de herkes direkt pikliyor. İlk pikten alınıyor ya da ikiden üçten kesin alınıyor.
Drop your weapon in hand.
Karşımda da Layla Reis var. Layla Reis'e şöyle bir Q bir stun attıktan sonra şöyle geriye doğru bir çıkalım. Bir nefes alalım efendim. Şöyle bekleyelim. Hop. Hadi bakayım, şarjı taktım çaktırmadan.
Prevails.
Layla neredesin?
Uh, do I even have to repeat that?
Q'sunu kullandı mı? Her Q'sunu kullandığında gidip dürtmeye çalışacağım.
I've got a bullet with your name on it.
Ya da W'sunu kullandığında da aynı şekilde. Zırh botumuzu da alalım da. Layla'nın range'ini biliyorsunuz. dörtten sonra can sıkmaya başlıyor. Şu an bana gank gelseler bu arkadaşı kule altında çok rahat kesebiliriz. Bu tarz durumlarda bakın, ormancı oynuyorsanız bir koridorunuz bu kadar baskınken gidip direkt o koridoru düşürmeye oynayın arkadaşlar. Hani ezbere rotasyon atılıyor ya genelde. Yani şu an mesela gelirlerse bu arkadaşı bir tık halledebiliriz. Ya da iki dakika sonra mesela ben bunu birazdan döveceğim. Bana gank gelmezlerse.
Drop your weapon and hands up.
Minyon da kaybediyor şu an. Arkada kalıyor. Ben level atladıkça o X P kaybediyor.
Justice prevails. Uh, do I even have to repeat that?
üç level mesela. Şu an buna dive attık mı direkt yatar aşağı. Ama yapacak bir şey yok tabi.
Panic, Clint is on the
Şimdi şuradan bir adet bitmeyen savaş seçelim. Arkasında umutsuzluk build yapacağım.
try to outrun my bullet.
Güzel. Temiz game. Şu, bu ne yapıyor?
Sir,
Keseriz bu arada bunları.
justice has long arms.
Bak şeyde. Şurada şurada şurada. At stun'ı. At stun'ı. Sende o.
Listen to your sheriff, boy.
Kanka zor şu an ya. Onu stun tutturman lazım.
With the
Kuleye vuralım ya. Bence zorlamayalım. Zorlama zorlama. Zorlama abi.
I'll make sure justice is served today.
Lolita bize geliyor. Bunun arkasında şey vardır yüksek ihtimalle. Aynen öyle. Bu elemanın burada olduğunu tahmin ediyordum zaten. Bu mid lane'in.
An ally has slain the turtle.
Çok minyon var beyler ya.
Your weapon and hands up.
Yani bu minyonları bırakıp gelirsem oradan alacağım kill'den daha az gold alırım.
Just a lonely man on his way in the desert.
You have slain an enemy.
Çok güzel be. O slow'u çok iyi kullandım. Hero'nun hasarını biliyorum ya.
Has been slain. Killing spree.
Layla deyip geçmemek lazım arkadaşlar. Bu tarz liglerde Layla oyuncuları da güzel oynayabiliyor.
Killing spree.
Ve yani iyi bilen bir Layla eğer ki oyundan düşürülmezse ciddi anlamda çok hasar verebiliyor. E tamam, kırılgan bir şampiyon. O onda zaten herkes hemfikir. Yani vurdu mu kule altı falan indirebiliyorsun hero'yu ama dediğim gibi bir pozisyon olursa inanılmaz can yakıyor.
Destroyed a turret.
Do what the fuck, sir.
Bu hemen hemen her M L oyuncusunun başına gelmiş bir olaydır zaten böyle. Rakibi hafife alıp, teşekkür ederim bu arada.
Initiate retreat.
Rakibi hafife alıp böyle kaybetmek. Bunu zaten yaşamayan <laughs> M L oyuncusu değildir. Karşıdaki hero'yu falan. O yüzden dikkatli olmak lazım.
Try to outrun my bullets.
Bot lane'i bir şuradan arkasına bir wave daha alır yukarıya giderim. Bizimkiler de çok güzel eziyor.
Justice.
Ha, lane ezmiş. Vallahi güzel.
Your team destroyed a turret.
Kuleye de bir vuralım da.
You destroyed a turret. Initiate retreat.
Bunun arkası vardır.
Few girls can resist a gunslinger like me. You can't blame me for that. Justice served. I've got a gun with your name on
Natalie'nin bir iki level'da e, takası kazanmazsa düşüyor ya. O takası kazan, kazanması gerek. Adamı kesmesi gerek.
it. Justice has long arms.
An ally has slain the turtle. Your team destroyed a turret.
Uy, damage'e bak.
Killing spree.
Ne yapıyorsun kral?
Mega kill. Well played.
Just
Ah! Kule öldüm. <laughs> Kule öldüm. Aç gözlük öldürür. Bitti zaten bu maç ya. Hemen bitirelim de yedi dakikada bitsin de ikinci maça geçelim. Tam ağzımı açtım ya, şimdi maç otuz dakika.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a
İnşallah uzamaz.
battle spell is ready.
just a lonely man on his way in the desert.
Yakın da ha.
Monster kill. Unstoppable.
Alucard'a bak nasıl vuruyor. Zınk zınk zınk. Canım Alucard çekti ya. Bir sonraki el Alucard kalırsa alacağım. Natalie botu mu itliyor? İtlesin.
Monster kill.
Gelin gelin. Gelin buraya vurun.
I've got a bullet with your name on it.
Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret.
Gitti basmasın.
Don't panic.
Nata'ya bakarlar ya. Keserler herhalde Nata'yı.
Shut down.
Galiba yattım aşağı.
Enemy double kill.
Orada kim kaldı? Barat ölümüne girdi değil mi? Barat'ta yardıma koştuk ya. Bak boş yere kill verdik. Comeback hadi. Aynen kankacığım, comeback. Birazdan comeback yapıyorsunuz. Ne güzel oynadı.
An enemy has been slain. Godlike.
Busy finding a place to hide.
Comeback yapabilmeleri için Layla'nın dört item falan olması lazım. Çünkü build'i şu an çok az hasar verebilecek bir build değil.
What the folks do these
Attack speed yoğunluklu bir build çıkmış. Kafasına vurduğum için de duvar yer almak zorunda kalmış.
as long
At kanka.
An enemy has
Kanka tek Q'ya yarı canından fazlası gidiyor. Nasıl comeback atacaksınız ki?
just it.
Bizimkilerin çok ağır satması lazım. Aynı şekilde benim de.
Do I even have
Belki öyle yani. Baksana tek attı sana adam.
You have slain an enemy. Double kill. Good game.
Cici. Hadi bir elde atalım arkadaşlar.
Victory!
Oh, my friend.
Please pick a hero.
Adamın on iki bin Zilong maçı var abi, sen kafayı mı yedin ya? Oha. Bu adam bak, ben sezon beş altıda global kasarken oynuyordu bu oyunu. Yanlış hatırlamıyorsam. Tot. O zaman bile çok maçı vardı. Hala oynuyor oyunu. Oğlum yine mi Clint kaldı? Yok. Ne kaldı lan? Al beyne vereyim. Adam hala oynuyor. on iki bin maç. on iki bin Zilong. <laughs> Hadi bakalım maça geçelim.
Best partners in
Evet arkadaşlar, ikinci maça geçtik. Beatrix aldım. En sevmediğim matchup ya. Karşımda Popol ve Kupa olması. Çünkü laning aşamasında ya belki late'de düşüyor oyunlar ama laning aşamasında o kadar güçlü ki koridorda rakibin kafasına vuran bir hero. Gerçi belki bu benim videoda gösterdiğim hani taktik vermiştim ya size.
Welcome to Mobile Legends.
İzleyicilerimden birisi de olabilir. O yüzden bilemiyorum.
Five seconds till the enemy reaches the battle.
Çok da fazla konunun üzerinde <laughs> tartışmayacağım.
Smash them. All troops deployed.
Evet. Aldık Beatrix'i. Şuradan bir de sniper modunda seçelim.
So many firearms to choose from. Say hi to my babies, Nibiru.
Hadi bakalım.
Launch attack! Hey there. Meet Renner, Nibiru, Wesker, and Bennett.
Köpeğe de çok fazla vuramıyorum ya. Takasta bu elemanı nasıl dövebilirim? Biraz zor gibi ya. Taramalıyla da alamam. Free shot kaçırdım az önce.
Winner, winner, chicken.
Elimden geldiğince pasif kalacağım.
Well, you get the idea.
Çünkü onun oynanma amacı lane'de tamamen karşıdaki elemanı düşürüp darlamak. Buna izin vermemeye çalışacağım derken evet, bayağı izin vermiyorum şu an vallahi Franco. Bayağı şu an izin vermiyorum. Sen onu nasıl gelip çektin oradan beni ya?
It requires some extra efforts to be the protagonist.
Al artık. Düş yakamdan. İki bağımlıya karşı.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Bunu kes. Aynen.
Ally has been slain.
Arkadaşlar o Franco buradadır. Bence. Burada bir yerde pusuyordur.
Okay.
Has been slain. Attack the turtle. Locked and loaded. Bang bang.
Evet, elemanın manası bitti. Franco burada diye gidemiyorum üstüne var ya. Net Franco burada. Bu adam yoksa böyle agresif yapamaz bence.
Bullet shower! An ally has slain the turtle. I see. Beatrix, Beatrix, everywhere. Initiate retreat.
İnşallah burada değildir. Dur bakayım.
Initiate retreat. If sheer words could break you, what can enemy killing spree?
Evet. E, Yve ve yanında da Jungle'a gelmiş. Maalesef. Lane'de yapacak bir şey yok. Bizim Zilong ne durumda? Zilong bir bir. Güzel. Erken dakikada karşı takımdan dört kişiyi gördüm karşımda ya. Bakalım neler olacak.
Wesker and Bennett.
Gold bakımından iki yüz gold geriliğimiz var. O da öldüğümüzden dolayı. Önemli değil.
Ult is not ready.
Size e, Popol'la nasıl karşı takımdaki adamı böyle düşürülür, oynanır onu göstermiştim.
Diggy
Bugün de Popol'un karşısında nasıl düşürmeden oynanır onu gösteriyorum abi. Hayat garip.
Learn to accept people for who they are. True wise words from the doctor. Launch attack!
Bırakıyorum burayı. Hiç uğraşmayacağım. Eleman zaman kaybetsin burada.
What cannot? You have slain an enemy!
Eyvallah. Keseriz bu arada onu. Ultim var benim.
Requires some extra efforts to be the protagonist. An enemy has been slain! Launch attack! Bullet shower! Ult is not ready. Launch attack! I see you. Request backup! Ult is not ready. Ult
Kanka bize geliyor olabilirler. Çıkalım buradan ya.
An enemy has been slain!
An enemy has been slain. Sheer words could break you. What could not?
Give sen nasıl iyi oynuyorsun lan? O neydi öyle?
Request back.
O ne lan? Ne yaptı lan o?
Request backup. Requires some extra efforts to be the protagonist.
<laughs> Neyse.
Shut down.
Oğlum bizim Zilong'a bak lan, akıyor ha.
Our turret has been destroyed. Launch Killing spree.
Vurduğu damage'e baksana. Aman aman.
Ult is not ready. Going full steam ahead. Launch attack. Killing spree.
Kule al, kule kule.
Your team destroyed a turret. Our turret has been Wait. destroyed. We're behind in turrets. Locked and loaded. Bang bang.
Gel bunu aldıralım sana.
Request backup. Our turret is under attack. Launch attack. Always one generation ahead of you. You have slain an enemy. An enemy has been slain. An ally has slain the turtle. Backup. Killing spree. Your team destroyed a turret. An ally has been slain. Killing spree.
Sniper modunu bozmayıp otomatik spamlamamın sebebi kill almak.
You don't get tired.
Sniper modu inanılmaz fazla vuruyor. Ben de kill almak istiyorum ondan dolayı.
Mega kill. Anyone saw Diggy lately?
You destroyed a turret.
Got a message for him.
Played.
Initiate retreat. Bullet shower! Don't worry. Beatrix to the rescue. Ult is ready. Launch attack! Battle spell in cooldown. Mega kill!
Locked and loaded. Bang, bang. Your team destroyed a turret.
Bizimkiler bot lane'de yapışmış abi. Geliyorum ben de yavaştan. İyi domine ettik ha yalnız oyunu. Karşı takımın elini kolunu bağladık.
Kill.
Benim de bu hero'yla toplasan on maçım yok. Geçen gün canlı yayında pikledim.
Hey.
Bir taşıyorum abi.
Backup.
Hero deli gibi vuruyor. Bu da çok güçlü bir A D C. Ya sanki böyle titriyormuş gibi geliyor bana. Ondan dolayı ben çok fazla oynamıyorum bu hero'yu.
Ult is not ready.
Düz vuruşları birazcık şey ya arkadaşlar. Diğer A D C'ler gibi benim sevdiğim stilde değil. Siz benim sevdiğim stili biliyorsunuz zaten.
Attack the Lord. Mega kill. An enemy has been slain. Unstoppable. Bullet shower. Your team destroyed a turret.
Tat damage'e bak.
Ult is not ready. Always on the winning side. Initiate retreat. I will initiate. My inventions are meant to serve humanity.
I'll take the
Tamam tamam sana vereceğim.
Attack the Lord. Thank you.
Alalım bunu.
Always one generation ahead of you. An ally has slain Lord. Request backup. Locked and loaded. Bang, bang. Wait for me.
Şey, e, botu pushlasın ya bey.
Learn to accept people for who they are. Request backup. Words can dominate. Bullet enemy has been slain.
Yapıştır abi, yapıştır. Çok iyi oynadık. Bu arada tam bir takım gibi oynadık.
Launch attack. Ult is ready. Runner, Nibiru, Wesker Launch attack.
Ult is not ready.
Your team destroyed a turret. Monster kill. Well played. Unstoppable. Bullet shower. Launch attack. It requires some extra. Launch attack.
Ve G G. Çok zor bir maç değildi ya. Bugün bugün maçlarım çok zor geçmedi açıkçası.
Victory!
Ama bu maç iyiydi, kaliteli maçtı.
Vay, bizim takım o kadar çok kill almış ki şu skorla gümüş aldım yani. Helal lan size. Herkes bence on numara oynadı bu maç ya. Hatasız herkes güzel oynadı. Vallahi Zilong <laughs> maç sayın da iyi, güzel de oynadı. Seni de tebrik ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.